Elazığlı öğretmen Taha Tanyıldızı altı dönümlük hobi bahçesinde otuz çeşit meyvenin yanı sıra adından söz ettiren beyaz çilek yetiştirdi.
Elazığlı öğretmen Taha Tanyıldızı, Güney Amerika'da yetişen beyaz çileği ilk kez Elazığ'da yetiştirmeyi başardı. Tarım ile uğraşmayı seven Elazığlı öğretmen bin iki yüz elli metre yükseklikteki altı dönümlük hobi bahçesinde otuz çeşit meyve yetiştirdi. Yetiştirilen bu meyvelerin içerisinde Güney Amerika'da yetişen beyaz çilek de yer aldı.
Bu bölgede neler yetiştirebiliriz, farklı ürünler neler kazandırabiliriz bölgemize diye araştırmalarımızı yaptık. Bu beyaz çileğe e, ulaştık, fark ettik böyle bir meyvenin olduğunu ve bunun fidelerini temin ettik. Bu fideleri geçen yıl e, Harput Gökçebağlar bin iki yüz elli rakımlı yerimize ektik. E, geçen yıl üç adet olan fidemiz bu yıl yüzün üzerine çıktı. E, hızlı bir şekilde yayılıyor. E, gelişimi çok hızlı, aroması çok yüksek, kokusu ve tadı e, müthiş derecede baskın olan bir tür. E, malumunuz Elazığ'da gezin çileğinden sonra bölgeye bir de beyaz çilek, onun kardeşi olarak sun, sunmaya çalıştık.
Geleneksel çilekle Japon çileğinin çaprazlanmasından elde edilen beyaz inci çileği görünüşüyle tam not alırken adeta bir şifa deposu.
Bağırsak rahatsızlıklarına, ağız ve sinir sistemine, diş, diş eti kanaması, diş etlerine çok iyi geldiği yaptığımız araştırmalar sonucunda bu, bu hastalıklara iyi geldiğine ulaştık.